Kıştan dondurmuş olduğum frambuazlarım var. Bunu çekip çocuklara şimdi su yapacağım. Güzel, yazın serin, güzel oluyor. Değişik lezzet. Çok kişi haşlıyor, pişiriyorlar frambuazları ama bence böyle çekmek daha mantıklı. Doğal oluyor. Bir de çünkü bu şey olduğu için donmuş. Donmuş olduğu için güzel oluyor. Az da şeker atacağım kendi doğal haliyle. Aslında şekersiz bile olabilir. Az bir su koydum. Çok güzel böyle dondurucu da eriyor yani tamamen. Çok az da şeker atacağım. Aslında büyükler için şekere de gerek yok da çocuklar için 2 kaşık kadar bir şeker atacağım. Daha sonra da süzeceğim. Çok güzel böyle yaptınız mı? İyice çekirdekleri içinde kalıyor. Çok nefis bir içecek oluyor. Limonatadan da güzel diyebilirim. Yani doğal frambuazlı. Çekirdekleri böyle kalıyor. Bunu da biraz daha sulandırıp tekrar yapabilirsiniz. Posasını da çöpe dökün. Frambuazlı içeceğimiz de hazır. Çok güzel oldu. Köpüğü de birazdan gider o kendi durduğu yerde. Çocuklara güzel bir içecek. Serin. Afiyet olsun. Siz de yapın. Yaz aylarının çok güzel bir içeceği.